Pardon arkadaşlar. Ha. Evet, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Belgincim saatler olsun demiş. Teşekkür ediyorum sevgili Belgin. Ee, otuz bir Aralık diyecektim ya. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört. Günlerden ne oldu bugün? Çarşamba. Çarşamba haftanın ortası ettik. Şimdiden güzel hafta ortaları diliyorum arkadaşlar. Like atmayı, e, like atmayı, abone olmayı, küfür etmeyi <laughs> unutmuyoruz arkadaşlar. Bol bol aklınızdan gönlünüzden geçen başka şeyler varsa onları da yapabilirsiniz. Bakalım şimdi bugün Sesli Gazetemizde ne tuhaflıklar var acaba? Bas, bastım gitti. Sen de şöyle gel bakalım, haber oku. Hoppa geldik. Çok gereksiz e, bir haberle başlayacağım. Niye aldım bilmiyorum. Almışım artık. Yapacak bir şey yok. Kırgızistan'da yaşanmış bu olay. Devlet Başkanı Sadır Japarov ülkede sel felaketi yaşanırken utanç verici derecede gösterişli bir evlilik teklifi düzenleyen yeğeninin nişanlısını hapse attı. Sonra da kaplanlara atıp yedirseymiş onu. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? Yani Türkiye'de böyle bir şey yapmaya kalksan, böyle bir devlet başkanı olsan, <laughs> yani sadece bunları yaparsın. Yani devlet başkanı olarak sadece bunları yaptığın bir görevin olur. <laughs> Çünkü Türkiye'de sel felaketi oluyor, bilmem ne oluyor, deprem oluyor, şu oluyor, bu oluyor, darbe oluyor. A K P'liler pişmiş kelle gibi sırıtıyorlar. Aynen böyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorlar. Yani tabii bunun da bir hukuka sığan ne tarafı var onu da <laughs> bilmiyoruz da. Bunun bir anası babası yok mu? Yani sel felaketi oldu. Kimse demiyor mu buna oğlum bak sel felaketi oldu. Tamam yaptığını yani şimdi yapılacak sırası değil. Şunu bir hani ertele filan hiç kimse mi demiyor bunları? İşte yeğeninin nişanlısını hapse atmış. Yeğeninin nişanlısını hapse atmış. Yeğenini niye hapse atmıyor? Bak tuhaflığa bak. Yeğenini niye hapse atmıyorsun? Yani niye yeğeninin nişanlısını hapse atıyorsun? Evlenen sadece nişanlısının şey yeğeninin nişanlısı mı? Yeğeni de o şey değil mi? Yeğeni bilmiyor mu yani nişanlısıyla düğün organize ederken biz işte sel olmuş, sel felaketi olmuş biz evleniyoruz <laughs> filan diye. Orada bile işte Ortadoğu kafası, orada bile kendisine kıyak geçiyor adam. Evet, gelelim şeye, şu dallamaya gelelim. Mehmet Şimşek denen dallama arkadaşlar akıllara ziyan, akıllara ziyan bir e, grafik yayınladı. Yani ilkokul çocuğuna versen ilkokul çocuğuna ekonomiyle alakalı hadi yavrucuğum bir e, diaporama işte bir bilmem PowerPoint falan hazırla desen böyle aptalca bir şey göstermez. Göstermez. Bu, bunu bir insan yapıyorsa ya karşıdaki ya zaten bunlar salak bir şey anlamazlar ben vereyim gitsin babındadır ya da hiçbir şey bilmiyordur. Yani ne ekonomi adına ne hiçbir şey bilmiyordur.
Şimdi gerçekten çok başarısız oldukları için bu şeyi çok büyük bir başarı olarak sunuyor ya. Singapur'da gittik, bizi işte alkışladılar böyle, elleri çatlayıncaya kadar insanlar bizi alkışladı. Biz gri listedeydik, bilmem pembe listeye geçtik filan gibi şeyler sallayıp duruyor. Kimsenin de umurunda değil. Türkiye gerçekleriyle de bir alakası yok meselenin. Ee, bu da işte Türkiye'de turizm dengesiyle alakalı bir şey göstermiş. Dış dengede ve turizmde olumlu görünüm sürüyor. Olumlu görünüm sürüyormuş. Çok olumlu. Türkiye'deki yerli turist bile Türkiye'de kalmıyor. Bodrum'da, Didim'de herkes sinek avlıyor bütün esnaflar. Çünkü hem kazıklıyorlar hem enflasyon var bir yandan. Yerli turist bile Yunanistan'a gidiyor. Kimse gelmiyor. Fiyatlar fahiş. Diyor ki çok olumlu bir tablo var diyor. Her şey ne olursa olsun hep olumlu. Yani ne olursa sizin için tablo olumsuz oluyor. O da benim tam merak ettiğim meselelerden bir tanesi. Yıllık dış ticaret açığı Haziran'da bayram etkisi kaynaklı geçen aya göre sınırlı arttı. Sınırlı artmış. Lütfettiniz ya, yine sınırlı artışı şey yapmışsın yani, söylemişsin. Buna rağmen geçen yıla kıyasla açık otuz iki milyar dolar iyileşti diyor. otuz iki milyar dolar iyileşti. altmış milyon kişiye turizm gelirse elli sekiz milyon bilmem milyara çıktı filan diye. Şimdi burada, şimdi tabii siz göremiyorsunuz. Ee, ben tamamını yapmam lazım. Şöyle yaparsam görürsünüz. Ha, değil mi? Böyle gözüküyor. Ya adam yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç Haziran'daki iki tane tablo bu yani. Bunu gö- bunu göster yani gösterdiği tablo bu. Bir de insanların bunu ciddiye almasını istiyor. Ziyaretçi sayısı işte elli yediden altmış milyona mı ne çıkmış? elli altıdan elli sekiz milyara çıkmış turizm geliri. Ya dersin ki hani çok ciddi bir oynama vardır. Yüzde ne bileyim yüzde otuz artmıştır falan, hani gösterirsin, bu göstermeye değecek bir şeydir. Ulan adam, <laughs> adam iki puan artış olmuş, bunları gösteriyor. Ulan dallama, sen bu kadar şey göstereceğine o git vergi topla. Yandaşlarınızdan vergi topla, daha çok para toplarsın. Hem o zaman daha çok bize göstereceğin şey olur. Bize deriz ha çalışıyor bu adam gerçekten. Güzel işler yapıyor filan deriz. Yok. Böyle de bir herif arkadaşlar. Bizimle dalga geçiyorlar bunlar. Gerçekten söylüyorum ya. Çok ciddi dalga geçiyorlar yani. Evet. Davet edildiğini dün dedi ya ümmetinin lideri on üç yaşındaki, bu ne oldu ya? Pardon. Şöyle yapayım. Heh.
Davet edildiğini ama L G B T nedeniyle katılmadığını söylemişti. L G B T nedeniyle değil. Ümmetinin lideri dedi ki on üç yaşındaki benim kızım dedi, e, torunum dedi, şey yaptı dedi. Söyledi, L G B T'liler katılıyormuş dedi. Ben de tam ayakkabılarımı giymiştim. Korumalarımla birlikte havalimanına gidip Fransa'ya gidecektim ki. Yani yalvardılar bana Macron filan. Gelin davet ettiler bizi, gelin bizi filan diye dünya lideri olarak. Tam gidecektim ki on üç yaşındaki kızım dedi, dedeciğim dur gitme dedi. Aynı evde yaşıyorlar, sarayda yaşıyorlar bunlar. Dedeciğim gitme niye? Çünkü orada da L G B T'liler var, orada çok iyi değil, sen gitme oraya filan demiş. O da tamam kızım çok haklısın demiş. O da gitmekten vazgeçmiş, böyle anlatmıştı meseleyi. Ama Fransız basınının söylediğine göre Erdoğan davetli listesinde bile yok. Modi, Hindistan'ın devlet başkanı, o da bir ayrı bir diktatör. <laughs> Bir de bu. Bunları çağırmamışlar. Başkaları da vardır çağırmadıkları. Bunları çağırmamışlar. Bu kendi kendine, kendi kendine böyle çağrıldığını bilen, beni çağırdılar ve böyle sürekli etrafına sal-, sallayan bir adam vardır ya. Hep böyle her işi yalandır adamın. Ama sürekli sana yalan söyler, kendisini över, öve öve bitiremez. Beni kimler istedi, ben varmadım. Ne oldu işte bana şöyle bir iş teklifi geldi de işte kabul etmedim falan. Hep böyle bir e, eksajere yapan adamlar vardır. Ümmetinin lideri hiç kimse kale almamış, davet de etmemiş zaten. Şimdi bunu dün söyledi, dün akşam söyledi. Bu, bu da bugün sabah düştü. otuz bir on bir on birde arkadaşlar bu haber düşüyor. Yahu arkadaş, yalancının mumu en azından bir iki üç saat yansın ya. Lan bu kadar yalan söylüyorsun. Hadi yatsıya kadar yanmasına gerek yok o mumun, tamam mı? Çok büyük bir yalancısın. Lan iki saat yansın ya. İkindiye kadar yansın yani. Yok, o da yanmıyor adam. iki üç saat sonra hemen yalanlıyorlar ya. Lan bir düzenbaz adam ya. Evet. Ee, İsrail arkadaşlar şeyi e, Tahran'da, Tahran'da oluyor bir de hadise. Attıkları bir füzeyle mi, bombalı bir saldırıyla mı neyse Haniye'yi vurdu, öldürdü. Şimdi o Haniye'nin orada bulunmasının sebebi İran'ın yeni seçilen Cumhurbaşkanı'nın işte yemin töreni bilmem ne var. Paşinyan. Onun için orada. Ondan ölmeden birkaç saat önce de şeyle görüşüyor. Hakan Fidan'la filan. Ümmetinin lideri kardeşim kardeşim deyip bitiremiyordu. Ümmetinin liderinin kardeşim dediği zaten hiç kimse yaşamıyor ha. Umarım kendisine de sıra gelir. Müslüman devletlerin başındaki adamlar işte o kadar pragmatist, o kadar lafta ki işleri. Yani böyle ansızın geliriz de bilmem ne yaparız da filan, öyle ansızın gelmeyle olmuyor, öyle demeyle olmuyor. Adam işte iki bin kilometreden bir tane füzeyi sallıyor, seni indiriyor. Öyle konuşmuyor da yapıyor.
Ha tabii bunu söylediğimiz için yani İsrail'in de saldırgan bir devlet olmadığını bu göstermez. Son üç gün içerisinde beş tane altı tane ülkeye saldırdı adamlar. Lübnan'ıdır. <laughs> Sen de oradasın biliyorum, beni dinliyorsun. Füzeyle değil bak, bilen biliyor. Bombalı saldırı neyse. Drone'la mı? Drone'la da değil. Neyse tamam işte. Ya bir şekilde öldürüldü yani. Neyse. Gitti adam iki bin kilometreden o topraklarda bir operasyon yaptı. İster füzeyle atsın öldürsün, ister gitsin orada yapsın. Yani bunlar hani çok sıkı korunuyorlar. Ve ulan senin yediğin içtiğin her şeyin biliniyor demek ki. Sen kendi ülkende başka bir ülkenin işte ajanının bilmem istihbaratının gelip operasyon yapmasına dahi engel olamıyorsun. Yani senin artistliğin kime? Bütün devletlerin başındakiler öyle. Şimdi bu Haniyeh de tabii şey bir adamdı, ekstradan bir adamdı böyle. Ee, işte bu olaylar olduğunda o e, Ekim ayında işte o kaçırılma, festivaldeki kaçırılma hadisesi olduğunda bunu büyük bir şey bir şekilde kutluyordu filan. İşte çok güzel oldu filan, seviniyordu, görüntüleri vardı filan. Ondan sonra işte bize daha çok Filistinli kanı lazım filan. Çıktı bunları söyledi filan. Ee, yani tabii bana sorarsanız şimdi <laughs> içimizde katılanlar vardır, katılmayanlar vardır. Ama e, ya ben Hamas'ın öyle tek başına böyle lay lay lom hadi biz bir örgüt kuralım bunun adı Hamas olsun filan diyeceğini tahmin etmiyorum. Yani öyle bir şey değil. Ee, öldürülmüş müdür? Öldürüldü diyorlar. Biz de hadi inanıyoruz. <laughs> Belki de yeni bir hayata, yeni bir kimlikle başka bir yerde de başlayabilir. Onu da bilmiyoruz. Yani El-Kaide'sinden tut da bilmem P K K'sına kadar, Hamas'ına kadar e, şu anda günümüzdeki örgütlerin geneli hemen hemen hepsi öyle. Bilmiyoruz yani. İşte ümmetinin lideri Giller gibi, şey gibi, iran gibi, bilmem Suriye'nin başındaki adam gibi, Suudi Arabistan'ın başındaki adam gibi. Gerçi onlarda da bir şey yok artık. Böyle mesela Suudi Arabistan'dan hiç İsrail'e bir tepki olduğunu falan görmedik. Batı'nın ikiyüzlülüğü de bir o kadar. Yani şimdi mesela iran gitse aynı operasyonu İsrail'de yapsa mesela, mesela yapabildi diyelim. Hemen işte <laughs> Batı medyası coşar. Ulan onlar da yapıyor işte. Yani değil mi? Onlar işte gitti beş altı tane ülkeye bir hafta içerisinde İsrail askeri operasyon yaptı. İşte füze attı, bilmem ne etti. Lübnan'a saldırdı. Yapıyor yani, o da yapıyor yani. Yani dünya boktan bir yere gidiyor arkadaşlar. Şey, e, şiddet şiddeti körüklüyor. Böyle bir şey. E, bunların altında bu politikacıların aptalca tavırları yüzünden olan insanlara oluyor.
Bilmiyorum. Neyse işte ümmetinin lideri de bunu bir fayda, e, bundan nasıl bir faydalanırım? Haniye ölmüş benim kardeşim, canım, cicim ölmüş, ben bunu nasıl ranta çevirebilirim diyor. O da tabii düşünüyor. Demiş ki e, biz sela okutalım demiş. En iyi bildiğimiz şey sala. Zaten deprem oluyor, sel geliyor filan. Ölen ölüyor. Biz yapacak bir şeyimiz yok. Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurumumuz var. Ona öyle para yediriyoruz, öyle para yediriyoruz. Biraz işe yarasın, en azından sela okutsunlar filan. Onlar da sela okutmaya için şey yapmışlar, yani karar vermişler. seksen bir ilin camilerinde İsmail Haniyeh için sela okundu ve anons yapılmış. A K P istibdatının Türk şehitleri için böyle şeyler yaptığını görmedik demiş. Tamga Türk. Ben genelde böyle kanalları takip etmiyorum da sadece haber için almıştım. Ee, ama doğru yani, öyle şehit filan dedikleri zaman öyle yapmıyorlar. Zaten yani şehitlerin kendilerine bir rant getireceğini anladıkları andan itibaren bunu yapıyorlar. Ne yapar? Ümmetinin lideri mesela desin, bilse ki orada bir şehit var. İşte o şehitten ben oy devşireceğim. Bir, bir, bana bir faydası olacak. Ne yapar? Gider cenazesine. Dirseğini e, şehit cenazesinin tabutuna falan dayar. Orada miting yapar. Öyle de bir adam yani. E, işte sela okutmuşlar. Hamas lideri Haniyeh İran'ın baş, <clears throat> baş şehri Tahran'da öldürüldü. E, Hamas lideri yeni Cumhurbaşkanı'nın göreve başlama törenine katılmıştı. Akabinde dini lider Eli, Ali Hamaney ile görüşmüştü. Ya dediğim gibi hiçbirisinin bir güvenliği yok, onu anlıyoruz. Demek ki İsrail, Tayyip Erdoğan'dan tut İran Cumhurbaşkanı'na kadar Suudi Arabistan'ın başına istediği zaman herkesi her yerde vurabilir yani. <laughs> Hiç kimsenin, hiçbir devlet başkanının güvenliği yok. Yani öyle e, savaş gemisiyle korunmayla, yüz elli tane korumayla gezmeyle falan olacak işler değilmiş demek ki bunlar. Ee, öyle de çıkıp işte ben bir ansızın sabah geliriz, <laughs> akşam gideriz, bir çaya geliriz, olmadı akşam yemeğine kalırız, karpuz kesecektik falan, öyle olmuyormuş yani. Değil mi ümmetinin lideri? Evet. Aa, bu da Hakan Fidan, değerli kardeşim. İsmail Haniye'nin İran'da şehit edildiğini derin bir üzüntüyle öğrendim. Çok derin bir üzüntüyle öğrenmişsindir kesin. Yaşamını Filistin davasına, Filistin'de barış ve huzur gelmesine adamıştı. O biraz çok iddialı olmuş. <laughs> Barış ve huzur gelmesine adaması. Vesaire vesaire. Aman ne diyeceğiz ya. UEFA. U E F A'dan Türkiye'ye ceza üzerine ceza.
Bir maç men demiş. Men. E, men dediği de bakıyorum içine bok gibi haber. Neden men edildiğini yazmıyor. üç tane ayrı ceza vermişler. Bunlardan bir tanesi yirmi bin euro ceza. Meşale atıldığı için taraftarlar sekiz bin, seksen yedi bin lira ceza mı ne vermişler. Bir de işte bir şey için başka bir şey için ceza vermişler. Dolayısıyla Euro iki bin yirmi dörtte en çok ceza alan ikinci ülke mi, üçüncü ülke mi ne olmuş Türkiye? İlk üçü bak hiçbir yerde kaptırmıyoruz. Yani kötü olabilecek şeylerde hiçbir zaman ilk üçü kaptırmıyoruz. Şimdi bu Türkiye Federasyonu'na da yirmi bin euro ceza vermişler. Bu yirmi bin euro ceza oyuncusunun bozkurt işareti, yani bir terörist, terörist bozkurt işareti yapması. Ee, yani bunu acaba Futbol Federasyonu gidip bu adamdan alacak mı? Yoksa bundan almayarak... Ses geldi mi? Ses ses bir iki. bir iki ses ses. bir iki ses ses. bir iki ses. Geldi mi? Ses geliyor mu? Ses geliyor mu arkadaşlar? İsrail sesimi kesti, evet. Ses geliyor mu şu anda? Şarjı bitmiş olabilir arkadaşlar. Geldi. Çünkü şarjı bitmiş. Ne zamandır ses yok ya? Çok uzun zamandır ses yok mu yoksa? <laughs> Ben konuşuyorum öyle. Mehir abi kesti benim sesimi. Ne zamandır ses yok?
Çok uzun zamandır ses, yani hangi haberden beri ses yok? Habere geri geleceğim. Tamam, habere geri geleceğim. Ne zamandan beri ses yok? Bekliyorum, hala cevabınızı bekliyorum. Bir buçuk dakikadır ses yok. Tamam. Hangi haberden beri ses yok? Soru bu. Terledim. Tamam. Birkaç. Tamam, devam ediyorum. Devam ediyorum. Tamam. Tamam. Take it easy. Take it easy. Ha, geldi yakışıklı. Yakışıklı geldi. Yakışıklı geldi. İsrail'e ne demiş? Bizi daha önce devirmek isteyenler oldu, ömür biçenler oldu. Hepsini ya meydanlara ya da dağlara gömdük demiş. Ya ayağınızı denk alın. Ey <laughs> ey Orta Doğu'daki o <laughs> o o ülkedekiler, ayağınızı denk alın. Meydanlara, dağlara gömdük fakir fukarayı, savunmasız insanları, e, mukavemet etmeyen insanları gömdü. Başka birilerini gömdüğünü gördük mü biz? Hiç görmedik yani. Yani bunun gücü anca işte şeye yetiyor. Lohusa kadınlara falan yani onlara gidiyor. Yaşlı, çoluk, çocuk, kadın ne varsa. Onlar yani. Anca laf. Uçak biletlerine zam gelmiş arkadaşlar. Uçak biletlerine zam gelmiş. İç hat bilet fiyatlarındaki üç bin iki yüz elli üç liralık tavan fiyat dört bin üç liraya yükseltilmiş. dört bin üç liraya yükseltmişler. Ee, yani üç bin ile dört bin arasında bir fark yok normalde. Normalde bir fark yok. İçimizdeki fakirleri ilgilendirmiyor çok fazla. Yani demin şey dedi ya, e, neydi o adamın adı? Mehmet Şimşek dedi ya, yani grafikle bize gösterdi, biz aptal olduğumuz için anlamıyoruz. Grafikle ekonomideki, turizmdeki o gelişmişliği nasıl bize takdim etti. E, ama niyeyse, niye bu fiyatlar artıyor ben de anlayabilmiş değilim yani. Heh, çok güzel haber. Bu çok güzel haber. Yok, geç kalmadın zaten, yarısı mikrofonsuz geçti Coravan. Kilis'te bir çete Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sesini yapay zeka ile kullanarak Almanya'dan gelen altmış beş yaşındaki Halide Öznarin'i yüz yirmi bin T L dolandırmış.
Yani e, ümmetinin liderinin sesi gibi onu arayarak sosyal medyada gezinirken Cumhurbaşkanı yok öyle olmamış. Gezinirken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sesiyle Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığına güvenin, sekiz bin T L yatırım yapın filan diye. Böyle bir hadise. Neyse. Kadını dolandırmışlar altmış beş yaşındaki. Kadın da şimdi güven duymuş. Neye güven duyuyorsun sen? Yani neye? Yani bak o adamın yapay zeka sesiyle bu kadar dolandırılıyorsun. Türkiye'de yetmiş seksen milyon insan o adamın gerçek sesiyle yıllardır dolandırılıyor. Yıllardır dolandırılmaya da devam ediyor. Bence yapay zekanın Erdoğan sesi Erdoğan'ın kendi sesinden daha masum. Bence öyle. Dolandırmış. Sanki yapay zeka dolandırmış. Sanki Erdoğan dolandırmıyor milleti. Erdoğan kendi sesiyle yapay zekanındaki sesini bile dolandırabilir. Sokak köpekleri yasasının ardından hayvanlar için kullanılacak zehrin... Bak arkadaşlar üç gün önceki üç gün önceki Sesli Gazete'de ben ne dedim? üç gün önceki Sesli Gazete'de dedim ki bak bunlar o kadar şerefsiz adamlar ki yarın ötenazi yapacaklar ya bunlar. Ötenazi için ihale bile açarlar. Oradan bile bir rant elde ederler demedim mi? Demedim mi? Ya vallahi billahi biliyoruz biz malımızı ya. Bak işte sakalımız olmadığı için bunlar böyle sosyal medyada kimse paylaşmıyor, etmiyor bunları. Başka birisi şimdi sokakta bunu konuşurken söylese onu paylaşırlar. beş yüz bin, bir milyon, on milyon izlenir. Bizimkini kimse paylaşmıyor. Öyle de olacakmış arkadaşlar. Sokak köpekleri yasasının ardından hayvanlar için kullanılacak zehrin Newbridge şirketi tarafından getirileceği öğrenildi. Şirketin ortaklarından biri eski bakan Vahit Kirişçi, C E O'su eski bakan Ali Rıza Alaboyun, yöneticileri ise A K P'li eski vekiller Nevzat Pakdil ve Mehmet bilmem ne. Arkadaş ya ötenaziden bile hayvanı öldüreceksiniz, ötenaziden bile bir rant elde ediyor adamlar ya. Ya vallahi dedim üç gün önce açın bakın yani. Ya adamlar ondan bile yani. Geç. İstanbul Kapalı Çarşı'da aralarında meşhur markaların da bulunduğu beş yüz kuyumcuya maliyeden vergi baskını yapıldı. Bütün işle, işletmeler şu an itibariyle inceleniyor. E yani tamam baskın yaptılar, göstermelik. İşte görüyor musunuz biz vergi kaçıranların üzerine gidiyoruz filan diye. Ulan pezevenk, oradaki dükkanların çoğu yani aile işte kuyumcuları, belki yedi düveldir orada kuyumculuk yapıyor. Ekseriyetle de şey, söyle şunu, e, böyle işte Ermeni orijinli, işte Rum orijinli, işte Yahudi falan neyse altı, yedi, sekiz kuşaktır bu işi yapıyorlar. Şimdi bunların aklından da geçmiştir. Biz gidelim oraya bir müdahalede bulunalım, ceza yazalım. En azından milletin gözünü boyamış oluruz. Biz işte maliye olarak bunun peşini bırakmıyoruz falan diye. Abi pezevenk git şeye elli yüz tane polisle e, çoluk çocuğun evine dayanmasını biliyorsunuz. Kapıları kırmayı biliyorsunuz. Gidin Trendyol'a, gidin bilmem Amazon'a yiyorsa götünüz. Gidin bilmem Efes Bira'ya, T H Y'ye girin. Yani adamlar üç yıldır, beş yıldır, on yıldır Cübbeli Ahmet Hoca on yıldır vergi vermiyor. Girin, girin onlara. Girin de ondan sonra diyelim ha bir halt ettiniz yani. Gerçekten bu iş için mü- mücadele ediyorsunuz. üç beş tane kuyumcu bulmuşlar. Ondan sonra sanki bu işin üzerine gidiyorlar. C H P Cuma günü Giresun'da Gires, Giresun'da Giresun'da fındık mitingi yapacakmış arkadaşlar. Fındık mitingi çok güzel, çok faydalı bir mitingtir. Senede bir kere yapmak lazım fındık mitingini. Bence güzel olmuş yani. Sonra oradan Rize'ye geçip çay mitingi yapacaklar. Sonra o kıyı şeridini işte dolana dolana artık nerede ne varsa aşağıya inerler. Malatya'da kayısı mitingi yaparlar. Yapa güzel yani, güzel. Güzel bence böyle e, politikaya böyle renkler katmak güzel oluyor. Aktiviteleri biraz zenginleştirmek lazım tabii. Fındık mitingi de güzel bir miting. Tebrik ediyoruz C H P'yi. Ülkemize de çok faydalı olacağını düşünüyorum ben yani fındık mitinginin. Evet. İsrail'in yirmi dört saatte düzenlediği ülkeler. <laughs> Bir tane eksik burada. Bir tanesi eksik. Antalya'da kul- kullandığı gargara nedeniyle denetimlerde alkollü çıkan sürücüye ceza yazıldı. Ehliyetine el konuldu. Hastanede test yaptıran vatandaşın alkolsüz olduğu belirlendi. Ya ben şunu anlamıyorum. Yani bu alkol testleri gargara yaptığın şeyden o kadar etkilenip e, test sonucunu pozitif çıkartıyorsa bunlar boktan testlerdir. Ya polis bilmiyor test yapmayı ya testler çok boktan kalitesiz testler. Yani lan bir insanın hayatıyla böyle oynanır mı yani? Yani şimdi adam sigara içtim diye ne bileyim yarın öbür gün kokain çekmişsiniz diye o test sonucunda çıkar mı yani? Ya dünyanın hiçbir yerinde görmedim, duymadım ben yani. Adam test sonucundan nasıl çıkar ya? Normalde bu da yanılma payı çok az yani. Gele gele bu da bizim ülkemizde çıkıyor yani. Tuhaf. Türk İş aylık altmış iki bin altı yüz elli iki T L'nin altında kazananların fakir olduğunu açıkladı. Evet, fakirler şuraya bir artı koysun arkadaşlar. Yani aylık altmış iki bin altı yüz elli iki T L'nin altında kalan fakirler. Ben de beni izleyen kitlenin, takip eden kitlenin ne kadarının fakir olduğunu hakkında bir bilgi sahibi olurum en azından. <clears throat> Ee, fakirmiş işte arkadaşlar. Yani biliyorduk zaten de biz altmış iki bin yine Türkiye'deki yaşam standardına göre baktığın zaman yani fakirlik skalasında bence <laughs> iyi, iyi yani. Fakir, fakir var, fakir var yani. Mesela şimdi fakir fukara var. <laughs> Bizim YouTube'cu fakir fukara var, fakir var yani. Maşallah Belgin, Deniz Karabaş, çok üzüldüm şimdi ya. Vallahi billahi. Serdar Akman sanmıyorum. <laughs> Sanmıyorum Serdar Akman. Bu kadar fakir olur. Yani bilmiyorum, bana sanki değilmişsin gibime geliyor. Evet, melodik gürültü eksi demiş. Zengin yani iyi. Artılar zengin fakir oluyor. Eksiler zengin oluyor. Güzel, tamam, anladım arkadaşlar. Allah hepinizin sonunu hayretsin inşallah. <laughs> En kısa zamanda parayı bulursunuz. Şimdi o zaman ne yapalım? Sesli gazetemiz bitti. Tüh ya, Sesli gazete de bitti ya. Sesli çok iyiydi ama Sesli gazete niye bitti gitti? Ya bir şey yapalım en azından. Şunu bir saniye. Bir saniye, neredeydi bu? Heh, şuna geliyorum ben. Neredeydi? Pardon, özür diliyorum arkadaşlar. Evet, Sesli gazetemiz bitmiş. Yapacak bir şey yok. Bizim yarışmamız başlayacak biraz sonra. Sesli gazete seyircimiz eğer gitmek istiyorlarsa gidebilirler. Kendinize çok iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Canım Sesli gazete seyircilerim benim. Ee, görüşürüz. Ee, görüşürüz yarın.